Efendim hemen merhabalar diyelim.
Maskesiz röportaj.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Tatil nasıl geçti onu soralım efendim. Çok güzel yanmışsınız, bronzlaşmışsınız.
Çok teşekkür ederim. Biraz özlemiş miyiz birbirimizi?
Hem de çok.
Mikrofona maske takayım mı?
Yok, size gerek yok ya, biz maskeliyiz zaten.
Peki. Teşekkürler. Evet. Bir koca yazın sonuna geldik.
Hı hı.
İnşallah sağlıklı günler bizi bekliyor olsun. Burada ortam çok güzel. Çok steril balonlar içerisinde. Bizim yazımız güzel geçti. Çünkü çok korunaklı bir yerdeydik ve deniz vardı. Ama İstanbul'a gelince tedirginlik başladı. Ufak ufak daha önlemler arttı. En önemlisi online eğitim başladı. Kulağı yanan, gözü şişen, öfleyen, pöfleyen hepsi bizde. Çocuklar için bence bizden çok daha zor bir dönem. Yetişkinler daha evet kurallara uyabiliyoruz ve sabırlıyız. Ama çocuklar için gerçekten şu maskeyi düzgün takmaları bile, el yıkama alışkanlığını günde belki 10 kere belki 20 kere edinmeleri bile önemli bir alışkanlık ve zor bir dönemden geçiyorlar.
Hemen tatilden devam edeceğim efendim. Son fotoğrafınız çok konuşuldu.
Ha, tatil bitti pozu, evet. <laughs> Artık bir köpeğimiz de var.
Evet.
Onu da gezdirdik bu sene. Neyi konuşuldu ya?
Olay oldu.
Selülit mellüt.
Sosyal medyada çok gündem oldu.
Selülit falan yok efendim.
Ha, tamam.
Gayet fizik.
O olay oldu deyince hemen bir felaket arıyorum ben.
Muhteşem.
Hemen otomatikman. Teşekkür ederim. Ya bu yaz kilo almadım. Kendimi tebrik ediyorum.
Daha da fit gördük aslında efendim sizi.
Öyle mi? Aman efendim.
Kesinlikle çok güzel bir Gülben Ergen vardı bu yaz.
Çok teşekkür ederim. Yaramış mı yani bu maskeler bana?
Özellikle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pandemi süreci size yaradı diyebiliriz aslında.
Çok teşekkür ederim. Aslında önce konserlerin durdurulması, tiyatroların susturulması beni birazcık üzdü. Sosyal medyada da böyle birazcık tepki verdim ama ne kadar önlem almamız gerekse de müziğin iyileştirici gücünden dolayı ben iyi müzik dinleyicilerinin kurallara çok iyi uyacağına inanıyordum. Olan oldu, olmayan oldu. Benim de yaz başında bir konserim oldu. Sonra bir konserim daha oldu ama insanları frenleyemeyebiliyorsunuz tabii ki. İnşallah sanatın, müziğin, sahnenin, tiyatronun, sinemanın keşke susmayacağı, kurallara uyacağımız bir dönemden geçsek. Müzik susarsa iyi olmaz ya.
Mekanlar da bunun için çok yara aldılar aslında. Yarı kapasite olarak çalıştılar efendim.
Tabii ki. Tabii ki.
Sanatçılarımızın bazıları ücretlerinde indirime de gitti. Siz de gidenlerden misiniz ya da bu anlaşmalar nasıl oldu? Çünkü yarı kapasite olunca her şey değişiyor tabii baktığımız zaman.
Ben iki ya da üç konser yaptım yazın galiba.
Evet.
Eğer sürekli bir işim olsaydı ve bu gerekiyor olsaydı mekanı ayakta tutmak adına tabii ki gerekeni yapardık.
Sahneye çıkan sadece ben ya da başka bir meslektaşımmış gibi gözükse de işin arkasında kocaman bir orkestra var. O orkestranın kurulumu var, o sahnenin kurulumu var. Ses tekniğinin başında birileri var, ışık tekniğinin başında birileri var. Sen bu röportajı yapıyorsun ama gittiğinde bir montaj ekibi var.
Tabii ki de.
Onlar giriyorlar. Kameraman arkadaşım sırtında taşıyor. O da bir emekçi. O kameraların aktarılması var, ekrana verilmesi var. Yani bir sanatçıyı konserde gördüğümüz zaman sadece o değil evine ekmek götüren, arkada kocaman bir ekip var ve onlar çok değerli müzisyen arkadaşlarımız bizim. O müzisyen arkadaşlarımızın da evlatları var, okula gidiyor. Onlardan da çok sıkıntıda olanlar var. Tabii ki dikkat edeceğiz. Sadece bizim başımızda değil bu, bütün dünyanın başında çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ama benim görevimdir müzisyen arkadaşlarımızı korumak.
Dijital çağa da aslında
Gerekirse ben kendim, kendi kaşemden de kendi kazancımdan da taviz verip müzisyen arkadaşlarımı, görülmeyen kahramanları ayakta tutmak, yaşatmak benim görevimdir.
bu pandemi boyunca efendim biliyorsunuz ki özellikle görünmeyen kahramanlar çok zorluk çekti.
Evet.
Sizin destekleriniz oldu mu onlara karşı? Kendi ekibinize en azından.
Ben o deyince çocuklar gülsün diye anlatırım.
Hı hı. Evet.
Çocuklar gülsün diye bir dernek olduğu için, dernek göstere göstere okul öncesi eğitimle ilgili çalıştığım bir mecra olduğu için onu anlatabilirim.
Evet.
Bazı destekler var ki bir elin verdiğini öbür el bilmez, söylenmez, bahsedilmez. Bahsedilirse sihiri kaçar çünkü. Ama derneği sorarsanız eğer 40 tane anaokulu bunca yıl çalışmak, mesela Denizli'de okulumuzun inşaatı bitti, kırmızı kurdelesi hazır. Valilik, bakanlık onayı verdi, ilçe müdürlüğü de onayı verdi. Açamıyoruz hala okulu.
Dijitalleşmeye geçmişken hemen bahsedelim efendim.
Ay, anaokulunda dijitalleşme.
Sizin çocuklarınız da var.
Ha, benim çocuklarım artık ortaokul ve lise.
Online eğitim özellikle. Evet, yok online
Ama
Ama şimdi birçok sanatçı
eğitime bağlayacağım buradan ama
anaokulu
mesela Demet Hanım da özel hoca tutmak istiyorum, okula göndermek istemiyorum dedi. Büyük tepkiler de aldı bazı kesimlerden.
çok konuşuldu, çok yazıldı çizildi.
Çok konuşuldu.
yaş grubuna göre hareket edilebilen bir şey bu. Bizim için asla geçerli değil. Benim çocuklarım ortaokula ve liseye gidiyorlar. Online eğitime de katılıyorlar. Eğer okul açılırsa haftada 2 gün diye okudum en son. Biz mutlaka 2 gün giderler.
Özel öğretmen tutulma istekleri vardı. Özellikle sanatçılarımız buna biraz daha iyi bir yönden bakıyor ama.
Bizde dersini dinle çalış var.
<laughs>
Arka fonda çok güzel balonlardan dinozorlar.
Yok öyle. Arka fon gerçekten çok güzel.
Evet.
Arka fonda ne olmuş?
Dinozor efendim. Magazin dünyasının dinozorları var mı sizce?
Hadi hadi hadi, yok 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 yok.
<laughs>
Güzel bir röportajda özlemişim sizi, teşekkür ederim.
Peki efendim son olarak da birazcık da aslında şeyden bahsedeyim.
Bunun son olarak bitmez. Söyleyeyim.
İyi giden
İlişkinizden birazcık da bahsedelim. İyi giden bir ilişkiniz var efendim.
Öyle bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Ben balonlardan bahsediyordum. Güzeldi balon.
İlişkiyi pek fazla konuşmak istemiyorsunuz galiba efendim.
Yok balon, online eğitim, fen, fizik, matematik. Hepinizi öpüyorum.